Üzere Konya Gençlik Spor İl Müdürü Abdurrahman Şahin şimdi anons edildi ve kaptan Mehmet Yıldız'a kupasını veriyor. Şimdi Gaziantep takımı takım halinde kupayı havaya kaldırdı. Onlar birinci lige yükselmenin coşkusunu yaşıyorlar.
Müsabakalar sonucunda birinci grup birincisi Diyarbakır Yenişehir Belediye takımına madalyalarını vermek üzere Konya Voleybol İl Temsilcisi Mustafa Tarman'ı davet ediyorum.
Ve şimdi de birinci grup birincisi Diyarbakır Yenişehir Belediyesi takımına madalyalarını vermek üzere Konya Voleybol İl Temsilcisi Mustafa Tarman anons edildi. Onlar birincilik madalyalarını alıyorlar Sayın Mustafa Tarman'ın elinden. Bu arada her iki takımın da kadrolarını saymak istiyorum. İkinci takım Gaziantep Gençlik ve Spor Kulübü kadrosu Abdülkerim Kaçmaz, Yiğit Sirek, Semih Görmez, Halil İbrahim Akman, Muhammed Sefa Yıldırım, Oktay Başar, Mehmet Yıldız, Fazlı Belikara, Yağız Koca, Murat Ankurt, Metehan Saray, Emirhan Saray, Mustafa Selçuk Yar ve Emirhan Şahin.
Diyarbakır Yenişehir Belediyesi takımına kupasını vermek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Liglerden sorumlu As Başkanı Ahmet Göksu'yu davet ediyorum.
Kulüp Başkanı Ali Gül ve baş antrenör de Barış Ayaz. Ve şimdi de birinciye kupasını takdim etmek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Liglerden sorumlu As Başkanı Sayın Ahmet Göksu davet edildi ve Kupayı sahibine verdi Sayın Ahmet Göksu. Onlar da kupayı kutluyorlar. Hemen onların da kadrosunu saymak istiyorum. Ömer Cemiloğlu, Osman Arık, Veysel Yaşar Kaptan, Hilal Mercan, Aziz Demir, Bilal Akyüz, Alican Dündar, Mehmet Ulu Bey, Şehmus Cemiloğlu, Yusuf Olgun, Osman Özdemir, Muhammed Çiya Nergis, Mehmet Ali Beyaz Adam ve Muhammed Balamir. De antrenör Ahmet Eser ve yardımcısı da Sıtkı Karakaş. Bu ekip birinci lige yükselme başarısını gösterdi bu sezonla birlikte. Ve iki takım da bir arada son hatıra fotoğrafını çektiriyorlar bu sezon için. Birazdan her iki takımdan da röportajlarla tekrar sizlerle birlikte olacağız.